Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk kez geldiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlerle günleri ve aylar işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Montag, Montag, pazartesi. Dienstag, Dienstag, salı. Mittwoch, Mittwoch, çarşamba. Donnerstag, Donnerstag, perşembe. Freitag, Freitag, cuma. Samstag, Samstag, cumartesi. Sonntag, Sonntag, pazar. Tekrar ediyoruz. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Günün belirli saatleri, artikeli der. Morgen, morgen, sabah. Vormittag, Vormittag, öğleden önce. Mittag, öğlen. Nachmittag, öğleden sonra. Abend, Abend, akşam. Nacht, Nacht, gece. Mitternacht, Mitternacht, gece yarısı. Wochenende, Wochenende, hafta sonu. Tekrar ediyoruz. Morgen, morgen, sabah. Vormittag, Vormittag, öğleden önce. Mittag, Mittag, öğlen. Nachmittag, Nachmittag, öğleden sonra. Abend, Abend, akşam. Nacht, Nacht, gece. Mitternacht, Mitternacht, gece yarısı. Wochenende, Wochenende, hafta sonu. Günlerde am edatı kullanılır. Am Freitag, am Freitag, am Samstag, am Samstag, am Montag, am Montag. Pazartesi ne yapıyorsun derken Was machst du am Montag? Was machst du am Montag? Pazartesi ne yapıyorsun demek.
Şimdi aylar işliyoruz. Artikelleri der. Ocak, Januar, Januar, Februar, Februar, Şubat, März, März, Mart, April, April, Nisan, Mai, Mai, Mayıs, Juni, Juni, Haziran, Juli, Juli, Temmuz, August, August, Ağustos, September, September, Eylül, Oktober, Oktober, Ekim, November, November, Kasım, Dezember, Dezember, Aralık. Tekrar ediyoruz. Januar, Januar, Februar, Februar, März, März, April, April, Mai, Mai, Juni, Juni, Juli, Juli, August, August, September, September, Oktober, Oktober, November, November, Dezember, Dezember. Doğum günün ne zaman diyecek olursak, Wann hast du Geburtstag? Wann hast du Geburtstag? Ich habe im Mai Geburtstag. Ich habe im Mai Geburtstag. Doğum günüm Mayıs ayında. Evet, videomuz bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.